Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir KNİGHT Online videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün Cuma. Hepinize öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar, videolarıma verdiğiniz destekten dolayı abone olup like olduğunuz için şu an takipteyim, yani yeni abonelerimiz geliyor. Öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Like atmayı unutmayalım videolarımıza. Çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince bu platformda natürel, gerçekçi ve keyifli videolar çekmeye çalışıyorum sizlere. Öncelikle bunu bilmenizi isterim, yani sevinirim. İnşallah ikinci çarımız da yola geldiği zaman istediğimiz şekilde çıkıp keyifli PK'ydı, slottu, basmaydı falan bunları da çekmeye başlayacağız. Kendi çarımız için de şu anda üstümüze yani set olarak o buklu set. Bunu yakın zamanda hemen gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Normalde 9 shell istiyordum. Görüntü amaçlı ampul gibi parlasın diye ama şu anda oyun bu şekilde ilerlemiyor ne yazık ki. O buklu shell muhabbeti, yani bu gövde, pantol, holy, kafalık, kolluk, krovaz, bot bağımsız dedikleri için botu da 9 çitin yapacağım. Gövdeyle, pantol, holy ile uyumlu olsun diye. Sırıtsın istemiyorum. Böyle bir hazırlığımızı yapacağız. Asasımızı dizdikten sonra, okçumuzu dizdikten sonra en azından onunla beraber PK'ya çıktığımızda birbirimizi destekli şekilde oynarız diye düşünüyorum. Yani şu anda tabii yorumları ciddi derecede takip ediyorum. Çağrı'nın yeterli ve yetersizlik durumu için. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tam vurduğumuz zaman adamları çat diye patlatmıyoruz ama adamlar da bana vurduğunda çat diye patlatmıyor yani. Tamam, doğru, CZ'ye çıktığımız zaman full artı 10 insanlar var. Ama bu işin hepsi artı 10 değil. Ekibe bağlı. Yani ekipler de kuvvetli. Ekipler de kuvvetli olduğu için millet CZ'de akıyor yani. Bizim şu anda mevcutta tam CZ'de akacak bir ekibimiz yok. Yani bunun için tabii zaman alır yani. Şimdi biz istenilen çağrı yapmamız lazım. İstenilen şekilde CZ'de aktif olmamız lazım. İsmimizi duyurmamız lazım. Ortam yapmamız lazım. Dost edinmemiz lazım ki CZ'de bir aktif ekibe dahil olalım. Akşamları girdiğimiz zaman PK'mızı atalım. Bunlar zamanla olacak şeyler yani. KNİGHT Online aleminde girip de bir ekibe hop balıklama atlayıp dahil olamazsınız yani. Bunu az çok biliyorsunuzdur. Biz de bunu biliyoruz, farkındayız. O yüzden bir an evvel çarımızı hazırlayıp kendimiz piyasaya çıkıp daha sonra illaki bir ekibe dahil olacağız diye ümidindeyim. Şu anda kaosa giriş yaptım. Bakalım alacak mı? Almayacak mı bilmiyorum. Normal şartlarda alması lazım. Aynen aldı. Yıllardır kaos oynamıyorum arkadaşlar. Bakın yıllardır. Şunu kapatalım. Ya bayağı oldu ya. Bak bayağı oldu. Şimdi keyfine varacağız diyorum. Buradan da sandıkla şey veriyordu. Kanat herhalde. İlk üçe girince falan.
Şimdi birazdan başlayacak arkadaşlar. Şurada 3. skill aynen. Ya bu etkinlik çok keyifli ya. Şimdi ben Avrupa <laughs> saatinde olduğum için ben bu işten avantajlıyım. Benim saatime göre 10'da başlıyor. Chaos Knight. Yani ya ertesi gün çalışsam da her türlü avantajlıyım yani. Şimdi bakalım istediğimiz gibi aktif, keyifli geçecek mi? Şimdi bir dakika. Skill'leri bir ayarlamamız lazım. Heh. Şimdi oldu. Şimdi bol bol kill almamız lazım. Ay! Lan nerelere gittin ya? Dur kanki. Elimiz ayağımıza dolaştı. Hah. Şimdi devam oldu. Güzel KS atan kazanır. Şu küplerden almamız lazım. Küplerden. Küpler önemli. Bir de son vuruşu iyi yakalamamız lazım. Lan ice yedik be. Yani arkada durun, bende kalması lazım. Lan Zena'da kaldı ya. Allah'ım ya Rabbim. Küp yakalayıp atmamız lazım. Aha da küp. Yapış oğlum. Hı. Ulan arkadaş. Nasıl bir karambolün içine düşüyoruz bu? Bizim burada yani şeye girmemiz çok zor. 11.yiz şu anda. Şurada bir yığılma oluyor. Lan oğlum adamlar çatır çatır kese atıyor ya. Tamamen şans bak. Tamamen şans.
Ortada ben kaldım. Öleceğim haliyle. Öldüm tabii ki de. Do hadi, do hadi, do hadi. Gene bende kalmadı. Strateji yapmamız lazım. 15. olduk ya. Daha 3 tane adam kesmişiz ya. Kapatsana. Heh. Kaç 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 kaçamadık. Şu karambole neyse skora bakmayacağım. Akışına bırakacağım. Ulan arkadaş bak hep ben ortada kalıyorum. Oho. Yalan olur. Bu kaos bizde ekmek yedirmez. Geç uzun zaman sonra gene buna şükür de. Şöyle biraz dışarıdan oynayak bakayım bir. Bir de bunun katları matları vardı. Bu direkt düz olmuş ya. Şey de değişmiş. Lan gene bende kalmadı. Anasını avradını. Oo can bastı. Ulan gene KS'ye gitti ya. Ya ama bu adalet değil abi ya. O kadar ben yapışıyorum adama. İcap eder mi şimdi? Skill'ler burada. Yok abi bizde kalmıyor. Yani çok fırın ekmek yememiz lazım. Üf kuzeye bak 4 tanesini patlattı. Helal lan sana. Heh. Bazen yakaladık mı oluyor ha. Özel skill geldi mi? Bazen skill'ler geliyor. Onları kullanmak lazım.
Allah be. Vurdum mu lan ona? Vuramamışım. Neyse sıkıntı değil. Daha 12 dakika var. Devam. Yapış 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 yapış. Bir tane daha alayım. Güzel. Güzel temiz. 3 tane ayıkladık oradan. 10 dakikamız var. İnanacağız. İnanırsak başarırız. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Lan ortada kaldım lan lan. Bir dıştan gelecektim ya. Bir dıştan, bir dıştan. Ay ay. Şöyle bir durayım hele. Hah, bir tane aldım. <laughs> Şimdi güzel oldu. Yapış arkadan. Ben de kal. Arkadaş ya. Skora bakmak yok. Lan icap ediyor mu lan? İcap ediyor mu? Oradan geliyorsun KS'ye atıyorsun, icap ediyor mu? Yakışıyor mu sana? Ne geldi? Allah be! Lan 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 lan. Skill atmadık. Bekledik. Atma şunu. Attırmıyorlar arkadaş ya.
Bende kal. Bende kal. Bende kal. Kal bende. Güzel güzel. Devam ki. Evet, 10 dakikamız var. Skora bakmak yok. Elimizden geldiğince full konsantrasyon. Güzel. Kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan. Onlar da yapışımı bırakmıyor ki. Allah'ım ya Rabbim ya. Vurma lan. Ölmeyeceğim lan beleşten. Hıh! Şuraya kadar geldik anasını satayım. En dış kulvardan geldik. Güzel KS'mizi atarsak derken elimize verdiler. 9 dakika var. Topladık bütün hepsini beleşten. Allah'ım ya Rabbim. Yanlış kişi attık ya. Yanlış yaptık orada ya. Lan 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 lan. Lan oğlum. Püh, Allah kahretmesin. Neyse bu bizim için bir tecrübe oldu diyelim. Şimdi bir karambol yakalayıp vurmam lazım. Vallahi iyi bir kill kaldırırsam. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha alamadım lan oradan. Vuruyor abi adamlar ya. Güzel vuruyor yani. Tek bir kill ayaklamam lazım. İyi lan, bir tane çektim oradan. Allah bereket versin. Yani böyle böyle elimiz alışacak. 7 dakika var. Nova'mız Inferno açık mı? No değil.
Lan birini çekelim ya oradan. 6 dakika var. Ölmeyeceğim lan sana. Allah be. Erkenden biraz daha erken kaçsaydım belki kurtarırdık. Evet, şey açık. Skillimiz açık. Ulan. Üçüncü skill'i vurana kadar ikinci skill'i vursaydım böyle olmazdı. Kal bende, kal bende. Yes. Lan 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 lan. Elimi kaldırdım geri indirdim ya. Lan vurmuştum ya. Bırakmayacaktım onu orada ya. Gel buraya gel. Bendeler şu an. Hıh. Allah cezanı vermesin. 5 dakika kaldı. Şuraya bir inferno sallarsak ekmeğini yesek. Bir tane daha. Lan neyse sıkıntı yok. Skill araya gitmedi en azından. 4 dakika var. Yüf. Bak gene arkadan gelip bana vuruyor ya. Oğlum bana niye vuruyorsun ya?
Bende kal. Bende kal. Neyse bir tane aldık. Son 4 dakika. Hadi açıl. 2, 1. Lan demin bir tane aldık, başka da alamadık. Böyle bir şey yok ya. Kaçıncıyım bakmıyorum vallahi, merak ettim. Tüh, skill araya gitti. Neyse sıkıntı değil. Çektik mi bir tane? Çekemedik. Şu var ya, cheesecake. Güzel oynuyor vallahi cheesecake. Çek lan bir tane, bir tane çek lan. Abi uzakta kalıyor ya. Önüme adam blok yapıyor ya. Geliyor gavurun kızı. Ulan arkadaş. Farklı yerlerde dönmüyor ki. Hep kalabalık yerlerde dönüyor arkadaş. İyi birini aldım. Devam devam. Gel lan birebir. Bir tane alayım. Hepsi bana vurdu. Evet son 1,5 dakika. Son dakika oldu ya, millet şimdi yayılmaya başlar anasını satayım. Vur vur bana vur bana vur. Arada kalan benim zaten. Vur yapıştır. Cheesecake kesin birinci oldu. Ben daha böyle bedavacı görmedim arkadaş ya. Neyse. Skill araya gitmedi. 50 saniye.
Hı, bir tane de oturdu Inferno'ya. Bir tane de öyle aldık. Güzel güzel. Ha, skill de oturuyor. Bir tane daha oturdu. Ha, bir tane daha oturdu. İyi lan, 3 tane ayıkladık ha oradan. Kaşla göz arasında. Son 2 saniye. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım. Bitti. Evet. Bitti arkadaşlar. 16. oldum 29 tane adamla. Abi adam 84 kişi kesmiş ya. Lan nasıl kestin bu kadar ya? Cheesecake nerede Cheesecake? Cheesecake 65 kişi kesmiş. Bakın ama yıllar sonra ilk defa girdim. Gerçekten. Bir dahaki girişimde hakkını vereceğim diye düşünüyorum. Ne verdi? Ha, tabii bunu biriktirip yanılmıyorsam şey mi alıyorduk? Ha, bunlar kasaya konmuyor. Aynen bunlarla kanat manat falan biriktiriyorduk yani mesela alıyorduk. Şimdilik kalsın bakalım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.